Evet arkadaşlar, ben Berk Sizlerle yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Berk ve bugün sizlerle şey oynayacağız, şey oynamayacağız, bir şey oynamayacağız. Bir bilgi videosu ile bu sefer karşınızdayım. Bu sefer Hexxit, Tekkit, Tekkit Lite, sonra ne vardı başka, Digbig vesaire modpackleri nasıl oynayabileceğinizi öğreteceğim. Önce arkadaşlar bize lazım olan şey Technic Launcher. Technic Launcher direkt Google'da bir göstereyim indirmeyi diyeceğim de benim bilgisayar o kadar şey virüs boyuna girebilir işler ama yine de göstermeye çalışacağım. Şurada işte ben açtım bu arada tek şeyi. Tekkit diyorum, Technic Launcher. Yani bekle bir dakika. Şunu niye böyle bu? Craving mode mu? <sighs> Eğlenceye benziyor lan bunlar. Ama yapmayacağım. İşte şuradan ben ne yapacaktım? Technic Launcher yazın. Şuraya. Technic Launcher işte yazın Google'a işte. Technic Launcher. İndir. Cracks'iz ama bu cracks'iz. Ha bu arada size bir uyarayım arkadaşlar. Premiumlar içindir bu Technic Launcher. Premium olmayanlar için de, premium olmayanlar isterse aşağıda premiumsuzlar için de gösteririm. Ama şu an premiumlar için gösteriyorum. İşte girin bu siteye. Buradan Windows mu Mac mi ona göre değişir. Windows'ta Mac ise bilgisayarınız Mac'e basın ve indirecektir. Ve benim virüsler başladı gene. Şu nasıl bir şey yok. Şöyle. İşte böyle, böyle indiriyorsunuz işte. <clears throat> Önce şunu kapatıp göstermek istiyorum. Daha iyi anlayın diye. Şimdi açılsın. Böyle bir açılışı var. Böyle açıldı işte. Hı, açıldı. Şurada ben logo diyeceğim. Hı. Şuradan kendi evet, şimdi sizde direkt şu çıkacak, bak buna bastım. Direkt şöyle bir şey çıkacak. Mesela başka benim şey hatırladığım var mı? Premium. Hayır, yok. <laughs> O yüzden işte ya buraya girin işte premiumumuzun, Minecraft account'umuzun, Minecraft hesabımızı şuradan yazdığı gibi.
Username işte yazın böyle. Hadi sallayalım. Böyle gmail.com diyelim. İşte mesela buraya yazın işte username'inizi. Buraya da şifreniz ne olsun? Salla salla salla. Şifrenizi böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra giriyor. Doğru yazdıysanız tabii ki de Minecraft Premium'unuzu. Ben de <laughs> başka olmadığı için ben de aklımda olmadığı için direkt ben kendi hesabıma giriyorum. Pineapple alta. Login diyorsunuz. Gibi şifre falan giriyorsunuz. Sonra açılıyor. Şimdi buradan göstereyim. Bunu yine aşağı çekelim. Modpack var burada yukarıda. Bu da seçili gibi dursa seçili diye bir daha basın lan. Böyle çıkıyor. Şu an benim oynadığım şeyler bunlar. <laughs> Direkt ben buradan hex mi diyelim. Hexxit büyük harfle değil. Hexxit. Hexxit buraya yazarsanız en üst yukarıdaki şu kuru kafa resmindeki Hexxit işte bu. Hexxit'i buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra mesela Tekkit mi? Sıkıntı değil. Tekkit yazın buraya. Tekkit. Tekkit yazın. Tekkit çıkar yani. Bakın çıkıyor Tekkit. Anam Tekkit. Bu Tekkit'i ben çok seviyorum ya. Normal Tekkit bu. Ben Tekkit Lite oynuyorum genelde. Tekkit Legends bende açılmıyor. Size açılır büyük olasılıkla. Ben play diyorum, açılmıyor. Her neyse, burada işte modpack'inizi buluyorsunuz. Mesela ben Tekkit'i oynamak istiyorum. Tekkit'i sevdiğim bir modpack'tir. Tekkit Lite'ı da çok seviyorum ama Tekkit'i bilmiyorum. Onu çok seviyorum yani. Tekkit uzay çıkıyor. 1.8 diyor ama 1.8 benim açılmayacak bu olasılıkla diyorum. Şurada işte install var işte. Install basıyoruz. Aşağıda böyle bir inme şeyi oluyor. Tekkit falan iniyor işte. İniyor işte, şu an tuvaletim var. <laughs> O yüzden acele etmeye çalışıyorum. İşte böyle iniyor, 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 iniyor. Ama ben sonra indirmek istiyorum. Çünkü videoda olduğum için çok ağır iner bu. Install cancel diyorum. Ya da delete pack diyorum. Evet, delete pack. Sil pack'i diyorum. Sil pack'i. What? No no. Aa, şu son bunu oynayabilirim. Ay, hiç oynamadım lan hayatımda bu şeyi. Mod pack'i. Ay, tuvaletim gelmiyor. Ve şuna söylemek istiyorum. Hexxit mesela yani ben de çok rahat bir şekilde oynanıyor. Size kasıyor olabilir arkadaşlar. Kasma doğal. Doğal. Ben de kasıyordu. Nasıl düzelteceğinizi söyleyeyim. Launcher Options var. Buraya tıklıyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz. Java Settings. Şuradan Minecraft'ınıza RAM verirseniz arkadaşlar kasma sorununu az da olsa çözebilirsiniz. Hatta bayağı bir çözebilirsiniz diyor. Mesela sizde 1 GB olması lazım. 1 GB seçili olacak. Bilgisayarınızın RAM'i ne kadarsa o kadar yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim 3 GB olsa da dediğim gibi şuradan ben 2.5 GB RAM verdim. Belki 3 GB normal biliyorsunuz, bir daha göstereyim hatta.
Şurada bak 3 GB RAM ama şu kadarı kullanabildiğim için 2.5 GB RAM verebiliyorum en fazla. Arkadaşlar. İşte bu şekilde Hexxit, Tekkit vesaire oyunları oynamayı öğreteceğim falan demiyorum. Nasıl indireceğinizi, kullanacağınızı, oynayacağınızı öğrettim. <laughs> Harika oldu lan kelime. Her neyse. Şimdi benden bu kadar diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın ve aleviniz sönmesin.